Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün D L S'nin birinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Bugün heyecanlıyım arkadaşlar. D L S'nin birinci bölümünü çekiyoruz. Önce bir antrenman yapalım arkadaşlar isterseniz. Antrenman. İlk serbest vuruşla başlayalım. Sol ayak yok mu ya? Kovum var. Kovum. Aha, sol ayak. Kovum geliyor. Kalecinin üstüne. O tekrar. Kovum geliyor. Tekrar kaleci. Vitinha gelsin. Ya da dur. Arkadaşlar kaleciyle atalım. Kaleciyle. Şut. Arkadaşlar şimdi maça başlayalım ya. Maça başlayalım arkadaşlar, sıkıldım. Maça başla. Dur bakalım. Tamam arkadaşlar, maç başlıyor derbide. Arkadaşlar benim takımım şu renkli olan arkadaşlar. Benim takımım şu taraf. Yani A L N yazıyor ya, o takım arkadaşlar. Şimdi Teo'ya geçmiyor top. Andau, Vitinha orada. Murray, Vitinha giriyor araya. Vitinha. Sekalet. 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 Direkt dibinden dışarı gidiyor. Bu pozisyon Sekalet'in gidişi ve şutu dışarıya. Az farkla dışarıya. sekizinci dakika derbide. Otea vurdu kafayı. Sakea yetişir mi ona? Yetişti. Sakea ortaya yaktı. Matlas kafayı vuramıyor. Ve topu kapamadık orada. Murray, Vitinha girdi araya. Mendes. Mendes kaptırıyor topu. Şimdi tekrar Mendes. Mendes ortaya yaktı. Kafa gol. Sakeles. Ney? Skalet. Kafayı vuran isim yirmi birinci dakika. Skalet yirmi birinci dakika. Mükemmel gole imza atmayı başardı Skalet. Bu pozisyon. Öndeyiz. Silla. Magahe.
Şimdi Scarlett. Scarlett direkten dönüyor. İkinci pozisyon. Matlas orta yaktı. Kafa dışarıya. Maalesef Mendes dışarıya vuruyor. Bu pozisyon. Çok az farkla dışarıya direğe çarptı ve dışarı gidiyor arkadaşlar. yirmi yedinci dakika derbide. Mendes vurdu kafayı. Scarlett. Scarlett. Şut kalecinin üstüne. Carson. Carson ileriye. Tegue. Scarlett. Scarlett ceza sahasında. Scarlett. Korner. Kaleci son anda müdahale ediyor. Bu anda. İşte pozisyon bu. Kaleci müdahale etti. Vitinha orta yaktı. Bir kafa gol. Mendes. Mendes'le birlikte Al Nassr otuz altıncı dakikada iki sıfırı buluyor. Şimdi Saunes. Topu kapıyoruz. Mendes. Scarlett. Mendes'le karıştırdım. Scarlett. Scarlett vuramıyor, son anda savunma. kırk üçüncü dakika. İlk yarının son, son dakikalarına yaklaşıyoruz. Şimdi bir şut denemesi. Faul. kırk beşinci dakikada bir faul geldi Bartley'e. Slash. Şimdi Starley kırk beş artı bir. Starley yerde topa müdahale ediyor hakem. Ve ilk yarı. Arkadaşlar kusura bakmayın. Oyunun sesini full kıstım. İkinci yarıda birlikteyiz diyecektim de reklam geldi arkadaşlar. Nerede o D L S? Burada. Tamam arkadaşlar, şimdi maçımıza devam edeceğiz. Derbide maç devam ediyor. kırk beşinci dakikada devam, devam, devam. Lakehe. Taç bizim. kırk sekizinci dakika. Alders. Alders hatalı bir pas orada. Geldi, yetişti o topa. Şimdi Matlas. Matias. Matias taşıyor topu. Matias. Mükemmel çalım. Matias. Dışarıya Matias. Yapma. Yapma Matias. Arkadaşlar bir dakika. Şurayı yapayım. Tamam. Şimdi rahatız arkadaşlar. Böyle bence güzel gözüküyor.
Arkadaşlar yani ben böyle görünüşüme şey olmuşum ya. Neydi onun ismi? Ee, alışık olmuşum ya, o yüzden. Oy arkadaşlar çok tehlikeli yerden, en sevdiğim yerden. Uf uf. Vitinha kaleci maalesef. altmış birinci dakika Carson müdahale ediyor o topa. Ve taç bizim. Taç atışı diyor. Al Nassr taçı kullanıyor. Matias. Mükemmel bir pas diyecektim de. Tekrar taç bizim. Derbide durma. Üst üste faul. Üst üste değişikler. Üst üste taçlar. Scarlett offside'a yakalandı. Ya arkadaşlar tam gol atacakken offside oluyor ya. Böyle bir şey yok. Atias büyük hata. Tagoe, Tagoe kaleci. Carson. Vitinha ortayı yakan isim. Otea dışarıya. Otea, Otoa. Arkadaşlar ben bundan sonra adama Otea diyeceğim. Otea yetmiş ikinci dakika kafayı vuruyor. Dışarı attı. Mendes alamıyor o topu. Çok büyük bir hata derbide geldi. Şimdi ortaya mükemmel pas. Gol gelmiyor. Carson müdahale ediyor. Carson ileri düşündü. yetmiş sekizinci dakika. Tagoe. Scarlett. Scarlett. Tekrar Scarlett dışarıya. Maalesef Scarlett onu da atamıyor. Bu gol pozisyonda değerlendiremiyor Scarlett. seksen ikinci dakika. Ota kafayı vuramıyor. Mendes. Scarlett. Tagoe dışarıya. Son dakikalara yaklaşırken Tagoe dışarıya vuruyor onu. Bu pozisyon. <clears throat> Arkadaşlar ya hep dışarı atıyorum ya. Matias'a bir pas, güzel bir pas. Matias. Matias mükemmel çalım. Matias kaleci. Matias'ın şutunda kaleci Carson.
Otea ortaya göndermek istedi. Donley ve maç bitti iki sıfır. iki sıfır. Arkadaşlar ben Fenerbahçe diyeceğim kendime. Rakibime de Galatasaray diyeceğim. Fenerbahçe Galatasaray iki sıfır mağlup ediyor derbide. Arkadaşlar ikinci maçta birlikteyiz. Evet arkadaşlar tekrardan birlikteyiz. İkinci maça başladık arkadaşlar. Birinci dakika derbide maç başladı. Peterson. Dik alamıyor o topu. Peterson. Alders o topu kapamıyor şimdi. Şut gol! dokuzuncu dakika. Tagoe. dokuzuncu dakikada bir gol geldi. bir sıfır öndeyiz. Araya giriyor. Scarlett. Scarlett kaleciden dışarıya gidiyor. Korner vuruşu bizim. Ve Vitinha orta yaptı. Kafayla müdahale orada. İçeriye doğru kaleci. on yedinci dakika. Ve taç bizim. Alders. Matias. Gelişine pas vermeye çalıştı ama Gut. Tagu, Tagoe. Tagoe. Tagoe kaleci. Tagoe'nin şutunda kaleci izin vermiyor gole. <clears throat> Otea. Tekrar kaleci. Brad Horst. yirmi altıncı dakika bir sıfır öndeyiz. Şimdi Matias. Tagoe. Tagoe önü bomboş. Tagoe verdi. İçeri bırakmak istedi ama Tagoe. Talı bir pas. Kaleci ileri düşünüyor. Tagoe mükemmel çalım. Tagoe verdi. Scarlett offside'a yakalanıyor maalesef. Scarlett offside'a yakalandı.
Matias alamıyor o topu. Vitinha giriyor araya. Skalert verdi. Taugue. Tagu, Taugue dedim yanlışlıkla arkadaşlar. Kusura bakmayın. Alkum Peterson. Fosso. Hatalı bir pas Fosso'dan. Şimdi Tagoe. Skalert. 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 Gol. kırk beş artı birde geldi gol. Skalert'le birlikte Al Nassr iki sıfırı buluyor. Bu pozisyon öndeyiz ve ilk yarı bitti. Arkadaşlar ikinci yarıda tekrardan birlikteyiz. Ve arkadaşlar tekrardan birlikteyiz. Derbide maç ilk yarıdan nasıl kırk beşinci dakikadan devam ediyoruz. Vitinha ceza sahasında kaptırdı Vitinha. Taç bizim tekrardan. ellinci dakika. Altres. Partey. Partey. Yerde faul bekliyor nasıl oyuncular. Tekrardan Vitinha. Kaleci. Kaleci müdahale ediyor o topa. Adevoe. Adevoe hatalı bir pas. Urkunse. Slarket. Slarkita gol. üç sıfır. üç sıfır. Arkadaşlar spikerlik olmada da artık bağırmayacağım. Çok ses çıkıyor. Babam gel diyor ki bağırma şu spikerlikte arkadaşlar. Öyle diyor, artık bağırmayacağım. İçeri doğru Slakert, Slakert kaptırıyor. Pozisyon good. Good avantajı oynadı hakem. Tague. Tague. Tague hatalı bir pas. Vlahovic. Vlahovic miydi? Okuyamadım. Skalert kaptırdı. Adevoe gerçekten çok can sıkıcı bir durum derbide geliyor. Tague. Tague kaptırdı tekrar. Tague, Skalert direkten dönüyor. İkinci pozisyon. Arkadaşlar direkten mi dönmüştü o yoksa? Peterson. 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 Fosso. Hatalı bir post. Pas Fosso'dan Tague. Tague önü bomboş. Tague ortaya çevirdi. Skalert direkten dönüyor.
Ve Saha Luis atamıyoruz. doksanıncı dakika mı? doksan artı bir. Ya nasıl serbest vuruş? Ya hocam omuz omuz. Arkadaşlar ve bu arada biraz da antrenman yapalım. Biraz antrenman yapalım ya, canımız sıkıldı. Biraz hemen antrenman yapalım. Of of. O Vitinha'dan çok tehlikeli bir yer. Oy Vitinha. Gene aynı yerden arkadaşlar. Vitinha. Arkadaşlar top direği aldı geçti. Yine aynı yerden bak. Vitinha. Of direkt. Şimdi kovumla atıyoruz. Kovum geliyor. Doğrudan dışarıya kovumun şutu. Bakalım bu gol olacak mı derken kaleci müdahale. Kovum kalecinin üstüne. Şimdi Vitinha'da sıra. Vitinha kaleci. Vitinha. Vitinha geliyor. Vitinha yerden kaleci. Vitinha. Vitinha kalecinin kucağına. Tekrardan Vitinha. Vitinha geliyor kaleci. Vitinha. Havadan yavaş gönderdi kaleci. Vitinha. Vitinha. Kalecini. Arkadaşlar bu kaleci ne çıktı ya? Çok güzel. Vitinha direkt. Top çok güzel gitti ama direkten döndü. Tekrar Vitinha gol. Vitinha. Vitinha. Arkadaşlar bağırmaya hiç gerek yok. Bağırmayacağım. Vitinha. Kaleci. Vitinha. Gol. Vitinha. Arkadaşlar bir sorun çıktı. Efendim beni çağırıyor. Sorun bittikten sonra bir daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar tekrardan birlikteyiz. Şu an saat kaç, akşamın kaçı bir bakayım. Ya arkadaşlar odada da saat yok ki, bakayım ya. Kaç kaç. Arkadaşlar saat yok. Yani son iki frikik kaldı. İki frikikten sonra da arkadaşlar babam diyor ki telefonu bırak. Yeter yeter. Gözlerim de kızardı arkadaşlar. Bu bir Vitinha. Bu da İki arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geliyoruz. Son şutum. Arkadaşlar son iki tane. Son iki tane. Vitinha. Bu bir oldu. Tekrar Vitinha geliyor. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Ve arkadaşlar siz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoya ya beş altı ya da yirmi bin like gelirse beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.